Evet, hoş geldiniz efendim. Şimdi ya ne penaltısı ya. 310 dolar buna vereceğiz. Mecbur vereceğiz. Outstanding bills mi? Kira 10 günde bir kira ödüyormuşuz herhalde. Tamam, başlatalım. Geç kasaya sen de. Kasada dur. Gözlük standlarımız dolu. Bir tane eksik. Sen açılmıştın sanki. Tamam. Kulaklıklarımız dolu diyor. Hadi öyle olsun. Değil de hani. Hadi. Geldi, bu bizim dükkana gelir. Belli, yürüyüşünden belli. Neyse, hayır. <laughs> Hayır, <laughs> onu yaptık daha önceki bölümlerde yaptık. Şu an yapmaya lüzum yok. Abim gel, biz al satçıyız. Bize satmazsanız biz de satamıyoruz. Gel canım. Oo, ikili geldi. İkili gel buyur, gel gel lan, gel lan. Sen ne ara girdin? Kasiyer de çok yavaş çalışıyor bu arada. Burayı büyütebiliyoruz mu ya? Your store değil. Burada shop renovation olacak. Shop'u 1000 dolara büyütebiliyormuşuz. Büyütelim ya. Büyütelim çünkü lazım. Gel bakayım. Geri zekalı, niye reddediyorsun hep? Sana ne? Git. Salak mısın oğlum sen?
Paster Gun diyor. Tools'taydı o. 50 dolar alalım hemen. Abi para yok ki. Birazdan bekle. Elindeki ne? MP5. Şunun satışını yapsın abi. 500 bandından bakacağım sana. Animasyonu güzel yapmışlar bu arada. 330. 60 dolar oradan. Tamam. Bir kere daha konuşalım. %88. Tamam. Kaça aldık? 330 aldık. 500'e koyalım. Ha koyduk, alacaksın mı? Gel al. Allah Allah. Tamam sen de boşsun. Git. Tamam bu da boş. Bunu da atalım. Kalabalık yapmasınlar dükkanda. Şöyle yapalım. Ne VR Atos? Ya bu gerizekalı harbiden gerizekalı. Salak çalıştırıyoruz ya.
Stokçu ne zaman açılıyor? 15'te. Seviye 15'te. İyi bari çok yok. Şu globe'u temizleyelim. Ha, şu tamir işine bakacaktık. Onu da unutmadan bakalım. Daha dükkan kapanmadı herhalde. Aynen. Şöyle bir atış yarışması daha yapalım ya. Şeye bakalım. Bununla bakalım. Peki seninle Easy modda bet desek. Aynı mı? Yani onu merak ediyorum. Şarjörün de sonu yok ki arkadaş. Taradıkça tararım yani. Tamam sen... Tamam bugünlük yeter dedi. <laughs> Yani şöyle çöpümüzü de atalım. Şunu bir bakalım. Sonra da videoyu bitirelim. Push diyelim. Böyle yapabiliyoruz muyuz size?
Tamam, biz bunları bir günden güne şey yaparız işte. Push diyelim. Tamam. İyi bakalım. Bu videoluk bu kadar yeterli. Bir gün daha çıkartmış olduk. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın efendim.